Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır Pir Sultan değil.
Sanırdım gündüzdü onlarla gecem.
Gündüz hayalimde,
İçimde ümitti dost bildiklerim.
gece düşümde, düşlerde ağlaşır Pir Sultan değil.
Ne zaman yıkılıp yere düştüysem, bırakıp da gitti dost bildiklerim. Hepsi varken baharımda, yazımda, kışın bir burukluk kaldı ağzımda. Seneler senesi oysa gözümde, cihana eşitti dost bildiklerim. Nerede o sözlere kandığım günler, her gülen yüzü dost sandığım günler, acıdan kahrolup yandığım günler, ta canıma yetti dost bildiklerim.
Pir Sultan Abdalım, ey yüce gani, vermedim
Meydana çıkalı asıl çehreler, aydınlanmaz oldu artık geceler. Yalanlar tükendi, indi maskeler, birer birer bitti dost bildiklerim.
kudretin Hakka teslim etti
Korkar oldum bana dostum diyenden, yoksa yok olandan, varsa yiyenden.
can, ağlaşır
Ne onlardan eser kaldı ne benden, beni benden etti dost bildiklerim.
Sultan. Hakka teslim ettik o şirin canı, dostlar da ağlaşır Pir Sultan değil.